Dın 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 dın. Haydi bakalım tatil. Herkese merhaba. Küçüklükten beri çok yakın dostum, iş ortağım, yani iş ortağım derken beraber çalıştığım, bütün her şeyim bu hayatta benimle ilgili bilen, çok sevdiğim dostum Minasaygı'nın bekarlığa vedasına geldik. Ibiza'dayız. Ben daha önce Ibiza'ya bir kere geldim ama orayı da hiç böyle partilemeye gelmemiştim. Şu an ilk defa Ibiza'da bir partileme bekarlığa veda yaşayacağım. Geçen sene Sima'nın bekarlığa vedasına gelmiştik. Mykonos'taydık. on iki kızdık. Şimdi de on kızız. Çok farklı değiliz. Ev turu yaptıracağım size. Bol bol gezdireceğim. Her şeyi vloglayacağım. Gece partilerde bir süre sonra iptal olabiliriz. Çünkü herkes içme sözü verdi Mina'ya. Tabii ki de. Şimdi önce evimizi bir turlayalım. Bayağı güzel. Bayağı güzel. Bayağı güzel. Derev geçen seneki olayı hatırlatsana. Nasıl?
Odalarda savaşıyordum.
Sibil akıllı odamızı seç.
Gel gel.
Evet, güzel oda seç.
Gel.
Cıngar çıkar kapris yap.
Neden çıkalım?
Turdan çıkalım odalara bakalım. Dere mi diyor? Hırs yaptı geçen seneden.
Herhalde.
Evet, odalara çıkılıyor. Karılar kavgası başlıyor.
Sevim koş, kavga başladı.
Wow, wow.
Aa.
Wow.
Wow.
Evet.
Wow.
Wow.
Yeah.
Ay bayağı güzel.
Wow, bu Mina'nın odası olsun. Yani.
Bu Mina'nın odası. Ben Mina'ya kalıyorum. <laughs>
Orada Aqua di Parma bütün her şeyde var yani, şampuanı.
Bayağı güzel.
Küçük
Ay küçük bura kötü. Aşağı in.
Onlar gitti salak.
Durun lan.
Durun şu dışarıda. Şey olabilir mi? Hayır ya, bir yukarıyı seçtik senin o tuttuğun odayı.
Hayır, ben oraya çantamı koydum.
Ya! Ben oraya çarşaf. Ben oraya çarşaf koydum.
Narot neredesin?
Aç bak. Oo, buranın o bu bir oda.
Çok kötü burası, şey kokuyor, ben yapamam burada. Rutubet. Ben burada anksiyete çık.
Tamam gel gidelim.
Ora bizim. Buraya geçelim.
Derevle Sina istiyor. Her yeri istiyor bunlar.
Dere sen de yani her yeri istiyorsun. Ne? Her girdiğin odayı benim dedin.
Bekle bir dakika, yukarıya bakayım.
Burada olalım abi. Biz buradayız.
İşgalciler.
Biz buraya geçtik. Camı mamı var. Bence tatlı yani. Yukarıdakiler basıktı. Dar. Herkes yine hazırlanın, bağırın. Bağırış çağırış. Odalara yerleştik. Şimdi geldik. Akşam yemeğine gideceğiz bugün. Yemekten önce burada biraz çilliyoruz. Şöyle bir şey hazırlamış kızlar.
Yelpazeleri söyle sipariş ettim.
Bak şöyle bir şey.
Ben de öyleyim.
İçindekiler.
Ben Şu kolonyaları çok Size bugün lazım olan şey buydu.
Saç yağı, alka, maskeler. Evet. Akşam yemeği öncesi. Selin ne yaptın öyle?
Paylaşın Vaporama H iki O hashtag ile. Ay pardon, tag ile.
Et Selim Berker ama. Et Selim Berker.
Ya. Ne yapmış?
Hepimize hediye almış kendi yaptığı koleksiyondan.
Çok tatlı ya.
Selin harika.
Müthiş ve tam sevdiğim renkler.
Ay çok iyi.
Selin çok düşüncelisin ya. Ben de bir hediye aldım.
Ay tam.
Bunu mu aldın?
Tarzlar herkese açık.
Ya seni yerim aşkım benim.
Aa ben bunu aldım, ben bunu aldım.
Gerçekten mi? Aa, iyi bari.
Ya yerim seni ya.
Gerçekten mi?
Yerim ben seni ya. Hı?
Sen mi tasarladın Selin?
Evet, hepsini.
Bayağı güzel.
Herkesin bir de tarzına göre.
Aa pardon.
Çok güzel.
Evet evet, herkesin kendi tarzına göre.
İnanılmaz güzel.
Koydum herkes nereden nereden nereden.
Ben bunu giyerim burada. Selin çok düşüncelisin ya. Teşekkür ederiz. Üstümüzdekiler de Deklara. Yarım saate çıkıyoruz akşam yemeği için.
Benim Formentora kombinim şu an olacak.
Bakayım. Grupta en hızlı hazırlanan kim?
Tekne vibe hayal ettim.
<laughs> Ben bunu giyeceğim.
Totemi şu bir represent.
Ben böyle bir albüm yapıyorum her seferinde.
Ben bugün Azra'ya şey gösteriyorum.
Sana böyle bandana çok yakışıyor bu arada.
Kombinimde thank you. Vintage bir short.
Evet.
Üstüne birkaç yıl önce aldığım bir üst.
Evet.
Ama renkler çok parlıyor. Tam Ibiza yani. Ibiza.
Altına Ibiza.
Altıma mini bir topuklu.
Ne giyeceğim?
Ama böyle çok mütevazi. Çantam yine patlıyor.
Çok aynen.
Makyajım olay.
Mina.
Yıkılacak.
Bak makyajım olay. Onu söylüyorum.
<laughs> Seni yerim ben ya.
Makyajım olay. Böyle fosforlu falan olacak.
Aynen. Çıldır bugün.
E zaten başka nerede çıldıracağız?
Hı.
Bir de böyle bir üst var.
Ha, bu çok iyi de bu yarın gece çıkmaya.
Ama bugün de en iyi yer diyorlar.
Yani her gün en iyi.
Bunun altında bej eteğim vardı.
Ha, bu da olur. Ay ne bileyim derim, ikisi de çok güzel. Ne giyeceğime bakıyorum. Yani ya şunu giyeceğim sarımsı. Bu olabilir. Şöyle bir elbise var uzun. Bu olabilir. Ama kızlar diyor ki şu kırmızıyı giy. Bunu yeni almıştım. Daha hiç giyinmedim. Kalk ayağa. Şu olabilir. Bunu giyineyim bence. Tam taram taram tam. Hazırız dostlar, hazırız. Evet, inin bakalım. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay vay vay.
Ben giriyorum ki.
Hello. Yeah. Ve bride'ımız geldi be. Yemeğe geldik. İlk akşam yemeği.
Sibil'in kamerası.
Aa!
Manyak. İnanılmaz.
Biz yeni keşfediyoruz.
Manyak bir kamera bu. Like we're having so much fun. Vlog kamerası, vlog.
Minasaygı everyone. Cheers. We love you baby. We love you.
Nasılsınız? Normalde Azra çok eğlenceli ve kikirik bir insandır ama şu anda bir içki içmesi lazım.
I'm having so much fun.
Geliyor bak, geliyor.
Herkes baktı, herkes.
Ne dedin? Duymadım.
İlk defa çok utandım.
Ne dedin? Ne dedin?
Herkes bakar yani böyle bari. Çok utandım.
Ne dedin az önce?
Çok utandım.
Tam sessizce söylerim.
Neydi o? Twilight. Adını da bilmiyorum.
Derim ne dedin ki?
Bachelorette Party. Ben içemiyorum, berbat.
Sima bize ne oldu?
Dilek tutun, dilek tutun. Bak şu kadar içtim.
Arkadaşlar içki içemiyorum ve içki... Ben çünkü iki tane margarita içtim, ölüyorum şu an. Niye böyle oldu?
Ben içmem. Sormak istiyorum arkadaşlar. Sizce bundan sonraki bekarlığa veda kimin bekarlığa? <laughs> Bir dakika şey yapalım mı poll bu şey? Sima sen söyle. Diyoruz. Ben Derev.
Derev. Ben de derev diyorum.
Ay sen komentleri. Sima'nın bekarlığa vedasında kim demiştik?
Manifesto.
Sibil demiştik. Sibil demiş.
Abi benim bütün düğünlerde ayakkabının altı siliniyor anasını satayım. Siline siline adamlar siliniyor benden.
Bir dakika, ben emin değilim ama e... Ben Derev.
Ha. Ben de
Her şeyin hayırlısı arkadaşlar. Önemli olan ne biliyor musunuz? Önemli olan kendinizi sevmek.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Aşkım. Bu hayatta ne kadar parlayan bir insan ve kendini bir kez daha kendini hatırlattın. Çok güzel abi.
Derev melek gibi.
Ama ben hep söyleyeyim. Sana da hep söylemiyorum.
Melek.
Bir söyler misin?
Türkiye'nin en güzel kızı gibisin.
Sana hep söylemiyor muyum?
Sima. Türkiye'nin en güzel kızı.
Bu arada yani herhangi bir yere bakmıyorum. Şu an çok
Arkadaşlar yeni bir şey sürmedim highlighter.
Peki ne yaptın o zaman? Hani orayı yoğunlaştırdın mı böyle mi?
Allık sürdüm bence, o yüzden o belli oluyor.
Ha, belki de ondan. Peki ben buna ikna olacağım galiba. Çünkü başka bir açıklama bulamıyorum.
Botokslu gibiyim. <laughs> Günaydınlar, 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 günaydınlar. Dün gece sabah sekizde bitti ve ben herkes uyurken ayaktayım. Ben de uzaylıyım. Narotlar altıda çıktı. Yasemin'le saatlerce sohbet ettik. Neden? Neden yani? Makyajım akmış. Uyanır uyanmaz havuza girdim. Dün Paşa'ya gittik. Yani aşırı iyi çaldı. Ben çok sevdim İbiza'daki gece hayatını. Narot o kadar sevmedi.
Ben döneyim diye taksiye binip ormanda kayboldum. Arabayı vurduk. Duvara çarptık.
Yapıldı, işkence edildi. Altı yıl kitlendim. Hayvanat bahçesinden getirdiği bir maymunla yaşadım. Maymun bana aşık oldu.
Allah'ıma çok şükür ya Rabbi, ne kadar güzel bir yer burası. Çok şükür burada olduğumuz için ya. Aşağı şu manzaraya bakar mısınız ya? Aşırı güzel bir yere geldik. Şöyleyiz. Tüm kızlar toplandı. Yemekler yıkılıyor. Sangria mu- muhteşem.
Arkada manzara şu. İnanılmaz güzel. Burada yani Derev de dün gece iptal oldu.
Dereve bir şey olmaz dediler.
Dün gece iptal. Bu arada sangria inanılmaz güzel. Bak bir daha söylüyorum. Buraya gelirseniz eğer bir gün mutlaka için. Derev kaç kere kustun? Yedi. Gerçekten mi? Saydın mı hakikaten? Yedi oldu yani. O kadar eğlendim ki. Burger söyledim, şimdi onu gömeceğim. Biraz ekmeği de sert.
Şunu şunu yap o zaman ki başarılı olacaksın diye bir kaide asla.
O kadar beğenmedim. Eti ağır. on üzerinden beş buçuk. Odaya geldik. Akşama hazırlanacağız. Bugün bitiktik dostlar. Aa, onu giyinin. Seksi. Akşam seksi olmaya çalışıyoruz da.
Gece kulüplük kıyafetim yok seksi.
Aa, şunu giysen Oral'ın Generation.
Bu renkler senin renklerin. Sana çok yakışıyor.
Bu olabilir Narot bu takım. Bu çünkü beach değil sadece.
Biraz beach havasına doğru gidiş var ama.
Niye kokluyorsun? <laughs> Yani yeni yıkandı.
Biraz kötü kokuyor.
Yeni yıkandı o.
Kalmamış.
Yeni yıkandı. Ne yıkanmamışız? <laughs> Bakayım. Temiz.
O senin sol şey.
Yalıyorum ben. Yalayınca anlıyorum bu arada. Şey yeni yıkandı. Garine yıkadı bunu. Çok güzel o. Elbise sırtı açık.
Ha, bu güzel. Aa, bir dakika ben giyiyorum.
Aynen.
Sonraki programı nasıl senin?
Ee, sonraki program yani şu an daha belli değil. Yani Ibiza'dan sonra bir planım yok yazın daha henüz. Düğünde beraberiz evet. İnşallah yakında benim düğünümde canım benim. Şu an elde var sıfır mamacım.
Sen
İbiza'da gece çıkıyoruz. Dere bana artık dün konuşma falan yaptı.
Dere mi?
Konuşamıyorum insanlarla, çekiniyorum.
Niye?
Yani sıfır flörtleşme güdüm.
Ha, ama boş ver kapandı.
Arkadaşlar yine geç kalıyoruz.
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız, iftara geç kalacağız, düğüne geç kalacağız.
Ay ne güzel oldun bir anda kız. Bir gel bakayım göster kendini. Sibil Bena.
Arkadaşlar sizi ben al.
Ay mü- mü- müthiş oldu. İyi ki getirmişim bunu yanımda, sana kısmetmiş.
Ne kadar güzel bir elbise bu.
Ben hiç onun değerini bilemedim daha.
Ben çok beğendim.
Aynen.
Bence bundan sonra ben bilirim.
E senin olsun.
Çok benlik bir elbise.
Tamam bunlar benim de giyinmem lazım. Panik oldum şu an. Seni giydirdik, sen de beni giydir. Arkadaşlar Narod'un bir huyu var. Çayı bile. Onu anlatır mısın çay olayını? O normal değil bu arada. Mesela Narod'a diyorum ki çay yapar mısın bana?
Evet, sabah siyah çay yapacağız mesela ya da papatya çayı akşam diyelim.
Tamam diyor.
<laughs> Bir tane poşet çayı açıp iki bardağı da <laughs> aynı çayı kullanıyorum.
Benim diyorum ki niye çayım diyorum. Sen yeşil çay mı koydun diyorum, anlamıyorum, az demli ya. Demlemesi yeterli deyince.
Aynen, daha yeteri. Çünkü şöyle
O da yok bölüştüm dedi, dedim dalga mı geçiyorsun abla? Hani olmuyor, işlevini yitiriyor bu arada çay. Hani çok güzel bir şey yaptın da.
ama anlamam mesela çok oluyor ya da büyük bardaklar için oluyor. O bardak o kadar büyük olmuyor. İkiye bölüyorum. Hani biraz böyle tasarruf şeylerim var. Mesela peçeteleri ikiye bölerek kullanıyorum.
Çok güzel bir şey bu arada bu.
Sofra peçetesi mesela.
Ama o çay ekstrem yok çay.
Beyaz. Dört kat oluyor ya ince.
Ha.
İkisi yetiyor. Bölüyorum.
Hayır bu çok şahane bir şey de eğer işlevini yitiriyorsa bir çay, hani yeşil çay oluyorsa
Evet. E, şikayet eden olmuyor onu görmeden.
Bana sorma hiç bugünü.
Aha.
Eriyor tenim bedenim.
Hı hı.
Gecelerce yüz sürecek aşk dokunmayacak.
Bu
Sorma, sus sorma.
Ee,
Aşkın yıllarca hoş bir kör tuzak.
göt açık.
Eyvah. Yapma. Zor kadındım. Neydi? Affet. Zor kadındım.
Hoş kadın.
Gel unuttum gel.
Hoş.
Sen gözün üstüne kahverengilik yapıyorsun ya, olmuyor sana. Dağıtamıyorsun.
Aa, bu olmadı mı?
Dağıtman lazım.
Nasıl dağıtacağım?
Bak mesela göster kameraya. Kapat gözlerini. Bak bu böyle kalıyor orada bütün. Onu böyle dağıtacaksın. Ben mesela hep hayatım boyunca makyajları yanlış dağıtmadığım için yapmışım ben. Sadece belli yerlere süreceksin. Ben artık makyaj konusunda kendimi geliştirdim biliyor musun? Ama hep aynı makyajı yapıyorum. Sorunum bu.
Tek makyaj konusunda geliştirdim.
Aynen.
Nasıl dağıtıyorum ya? Neyi dağıtamadığımı anlamadım.
Bu arada inanılmaz bir şey arkadaşlar. Şimdi yüzüm çok beyaz. Yüzüme bakmayın, sadece gözüme bakın. Aldım mesela, tamam mı? Koyu bir renk mi kullanmak istiyorsun mesela? Ne renk kullanmak istiyorsun? Bunu alıyorum. Önce buraya böyle yuvarlak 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 böyle köşelere yediriyorum.
Yine bu kaldı işte.
Ben çok koyu kullandım şu an. Yediriyorum, iyice dağıtıyorum. Ucundan başlayıp içine, ya bilmiyorum, make-up artistleri daha iyi bilir tabii de. Daha oranlı durdu. Bir de seninkine bak. Makyajım böyle. Şöyleyim. Bunu evdeki akşam yemeğine giyiniyorum bu şekil. Şimdi sonra akşam değişeceğim ama. Güzel oldum. Aferin kız. Prensesim burada duruyor. Sima prensesim. Narodum burada. Ay kız ne tatlı olmuş bunlar. Azroş sana bakayım, tam bir Ibiza kadın. Çıplak ayak falan, tam tripler biliyorsun. Bir de elinde bir de eli, evet tam Ibiza kızı.
Azra tam bir Ibiza kızı. Ya biri Ibiza'ysa o sadece sensin. Yani biz konuğuz burada.
Çok katılıyorum Naro.
O yani hani gerçekten.
Evet.
Ay thank you.
Belki iltifat değil, belki bu bir hakaret.
Şeyin dolu.
Bakalım burada şeflerimiz pişiriyor bir şeyler. Ha, bayağı şef geldi bugün eve akşam. Bu ne böyle? Aa, ay, hello, it smells amazing. I'm not recording you guys, don't worry. <laughs> I'm recording the food. Ay, everything looks amazing. Woohoo! We're starving. Can't wait to taste all of them.
We are ready when you want.
Thank you so much.
Rider'ımıza kaldırıyoruz. Minam sayende biz de.
Naro,
Müthiş bir, aynen. Azra'm teşekkürler organizasyon.
Naro konuşma konusunda berbatsın bu arada gene.
Evet Azra'm, evet Sibil.
Ben konuşma yapmak istiyorum. Herkes Mina ile ilgili konuşma yapsın.
Minoş.
İyi ki böyle bir şey ayarladın. Fikrinize sağlık Azra'cığım. Organizasyonun şahaneliği için teşekkür ederiz.
Benim dediğimden başka hiçbir şey demedim.
Dur bekle.
Bence önce bir iyi ki evleniyorsun bence.
Dur bekle, şimdi oraya geliyoruz. Çok mutluyum ki ömür boyu hayatının en büyük aşkıyla böyle bir yola giriyorsun. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bundan yıllar yıllar önce seni gördüğümde <laughs> Cahit'le kenarlarda köşelerde ağlardın böyle bazen gece tribe girip kavga ettiğimizde. Şimdi bu konuyu negatife girmek istemiyorum ama. Ama sen ağlarken şey düşünürdüm, birini bu kadar nasıl önemsiyor falan. Sonra şunu anladım ki demek ki gerçek aşk böyle bir şey. Ağlamalı, gülmeli, kavgalı, gürültülü ama gün sonunda öpüşmeli, sevişmeli. Sevişme kısmı çok önemli.
Kimse, kimse tepki vermiyor. Ve her şeyi, bütün tepkileri kendi veriyor yani. Mina da tepki vermiyor.
Mina yemek falan yiyor.
Azra'nın dönüşünü bir daha yap.
Bak şimdi yattı ama yerini bulamadı.
Uyurken Azra'dan bahsediyorum.
Sonra bir de şöyle bir hareketi var. Yani yorganın yanlarına kapatıyor.
<laughs>
Vuruyor böyle. Evet, sıkıştırma şeyi. Sen Uyumuyor musun?
Taklitlerim nasıldı?
Hayır. Çok iyiydi bu arada.
Ayakları böyle.
Bu arada uykum hiç derin değil. Ben her sese direkt böyle gözüm açılıp uyanıyorum.
Nasıl olabilir ya? Ben de öyle.
Ben de.
Aa, bir baktım Ergin konuşuyor abi.
Ama hayır.
<laughs> Azra ben de konuşmuştum, hatırlıyor musun?
Uyuyorum. Sonra bir anda böyle doğrulup puf puf yapıyorum.
Ne? O ne lan? Büyü mü yapıyorsun? Ne yapıyorsun gece?
Karşımda, karşımda
Doğruldu yatakta. Tövbe bismillah şey gelmiş gibi var.
Böyle doğruldu böyle yapıyorum.
Bir dakika, ses var mı? Ağız. Ağız. <laughs> Azra ağızda ses var mı?
Puf puf diyor diyorum. Sonra böyle puf puf diyor abi, bilmiyorum. Sonra böyle yaptı. Kitaplar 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 düzelt.
Hayır. Kitaplarıma puf puf yapacaklar diyorum.
Ha doğru.
Ne? Puf puf yapacaklar.
Kitaplarıma puf puf yapacaklar diyorum.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık.
Çok korkunç. Ay, ay çok kötü. Narat, ben sana bir Narat onu anlatsana.
Ben, ben normalde uyurum yani ama hani öyle bir, bir şey tamam mı?
Hayır böyle değildi.
Ne oluyor falan dedim, uyandım. Bir ne oluyor falan dedim. Cevap falan bir şeyler diyor. Ne oluyor dedim, ben soruyorum hala cevap almıyor. Ne oldu, ne demek istiyorsun dedim. Geldiler dedi. Ben böyle ne? Geldiler işte buradalar dedi. Ben altıma.
Peki yani.
Salak ya. Hayır, kapalı.
Yatakta uyuyor, yatıyor mu?
Yatıyor. Ben de soru soruyorum, cevap almaya çalışıyorum falan böyle trolleyeyim bunu bari falan dediğinde.
Suya girmişsin.
Abi geldiler dedi ya. Allah yapma Allah falan.
Şey Hachiko mu diyor, ne diyordunuz siz? Bachiko mu diyor?
Ha, Jesus Christos.
Jesus Christos.
Jesus Christos.
Hachiko film aşkım.
Haçvuga, haçvuga. Haçvuga.
Haçlı bir şey kalmış onun aklında.
Evet arkadaşlar, gün bilmem kaç, çok tatlı bir tekne kiraladık. Ve o kruz var, benimki orada. Kruzcu. Tekneye geldik arkadaşlar. Gösteriyorum tekneyi. Mini Pico P. Mini Pico five.
Nasıl geçiyor tatilin? Ya o kadar güzel ki arkadaşlar ya. O kadar partiliyoruz ki ben kendime gerçekten biraz sinirliyim şu anda. Çünkü gerçekten o kadar partiliyoruz ki. Ben vlog kameramı götürmüyorum oraya kaybolmasın diye. Çünkü Derev iki gün önce cüzdanını kaybetti. Şöyle söyleyeyim size, sabah altıdan önce uyumuyoruz. sekiz dokuz falan gibi uyuyoruz. Ben de dokuzda uyudum mesela. Nasıl dayanıyorsun diye sorun bana. <laughs> dokuzda uyudum. Uyandım. Bir de apar topar tekneye geldik ama ölüyordum zaten. Şimdi yeni yeni kendime geliyorum. Muhteşem, muhteşem eğlendim ya. O kadar sevdim ki. Böyle line-up'lar var. Hani böyle daha kime, hani hangi D J geleceğinizi önceden bilmek, ona göre tarihi ayarlamak falan çok mantıklı oluyor. Arkadaşlar tam olarak böyle geçiyor bize.
Larot Burak'tan ilham alıyor galiba. Ayşe ya, ne kadar çok çekebildik mi vlog ya?
Bilmiyorum, Derev ne çektik göreceğiz.
Sana sarı laleler aldım.
Ne kadar verdin?
Çiçek var. Arkadaşlar yani gerçekten Allah suratımı özene bözene yaratmış ya. Bu böyle bir burun. Böyle bir dudak. Böyle bir kaşın gelişi. Evet şu an hevesim geldi. Böyle
Böyle bir yere giriyoruz. Herkes tutturdu, Paşa'ya gidelim, Paşa'ya gidelim. Giriyoruz şimdi. Bir şey soracağım. Bu bizim gece kulübü Paşa'nın evet. mağazası mı? Evet. Ha.
Aa, bu güzelmiş.
Bayağı tatlı. Çok iyiymiş.
Önü? Yok be. Bence rengi falan çok
Tam senlik Azra.
Aa, otuz euro.
Bu da çok tatlıymış. Koton ikisi bir Çetinkaya. Şunu aldım bir. Şöyle bir bikini aldım. Bayağı sevdim. Sonra şu bikiniyi aldım. Bunu da çok sevdim, böyle kirazlı. Ondan sonra bir tane tişört aldım. Böyle bardak altlığı aldım ama asla kullanmayacağım biliyorum. Bir tane çakmak aldım, evde bulunsun. Bir de şu tişörtü aldım. Bu bakın. We like to party. Yani ben. Bak bak. This is how we feel. Dün simalar erken döndü de.
Erken dedik. <laughs> Altıda.
Altıda döndüler. Bakın bak. Bak.
Oh no.
Senin kanın
Bak.
Aa, Eren
Paşa. Come on. Everybody. Ezra, Güren, Pasha, Güren, Pasha. And a Pasha, and a Pasha, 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 Pasha. One, two, three, four. It's just how we feel. <laughs> Eve geldik. Elimizde bir kağıt, bir kalem var. Mina mı Cahit mi? Challenge'ımız başlıyor. Ödev gibi arkaya dizilmişsiniz. Ödev sözleşme imzalıyor gibisiniz. Benim cevaplarım.
Kazanan ne var? Sima'da ben kazanmıştım. Hatta bayağı kıl olmuştu bana. Ben de dedim ki yani demek Hayır yalnız hani şeyi fake yaptın.
Çok iyi. Who said I love you first?
Ben cevabımı söylüyorum.
Evet.
Cahit.
Aa.
Evet.
Yeah.
Ben tam tersi demiştim.
Ben de.
Ben de tersi dedim.
Who first at the wedding? Ben.
Mina Hüngür şakır hem de.
Mina şu an ağlayabilir
Doğru.
Salya sümük gelinlik komela.
Her an. Gözleri dolu küçük gözleri.
What do you think for today?
One, two, three, come on.
One week later.
Evet dostlarım, şu anda anlık evdeyim. Sesim yok. Tahmin ettiğiniz gibi. Arkadaşlar ben ne zaman içki içeyim, ne zaman uçağa bineyim, ne zaman ama ne zaman soğuk herhangi bir şey tüketeyim ki ben kışın yaz kış kahve bile soğuk tüketen biriyim. Sesim gidiyor. Umarım bu vlog çok eğlenmişsinizdir. Benim inanılmaz eğlendiğim bir tatil oldu. Naro'la baş başa daha çok vakit geçirmek isterim yani. O kadar yaş büyüdükçe ablayla daha iyi anlaşmaya başlıyorsun ki bu benim çok hoşuma gidiyor. Birlikte zaman geçirdikçe birbirimize daha çok bağlanıyoruz. Çünkü bence yaş arttıkça insanlara güvenin azalıyor ve gün sonunda herkes de aile kalıyor. Umarım çok güzel bir vlog olmuştur. Ibiza'yı az çok gezebilmişsinizdir. Bence Ibiza için dediğim gibi söylediysem daha önceden tekrar söylüyorum. iki üç gün kesinlikle yeterli değil. Ibiza'ya on gün gideceksin, ev tutacaksın arkadaş. Böyle olur bu iş. Çünkü gün içinde hiç çilleyemedik, ne bileyim bir denize giremedik. Ben hiç denize girmedim mesela. O yüzden böyle birazcık daha orada yaşamak isterdim. Ama olsun, amacımız Mina içindi zaten. Mina için gelmiştik. O yüzden çok keyifliydi. Umarım sevmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz.